Bugün yeni gelen ve çok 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 heyecanlandığım güncellemeyi inceliyoruz. Şimdi buralar kıpkırmızı. Ben çok beğendim. Kırmızıyı çok severim. Sonra bir de hemen posta kutumuzun önünde postalar geliyor. Sonra şuraları inceleyeceğiz. Mesela Gossip Girl bana böyle bir şey yazmış. Selam çerezci. PKX'de artık resmi bir posta servisi olduğunu biliyor muydun? İşte öyle. Görünüşe göre birileri haberleri, dedikoduları ve hediyelerini yaymak için yeni bir araca daha sahip oldu. Yani ben sana şimdiden bir hediye bırakarak başladım. Sevgilerimle 10.000 TL verdi. Teşekkür ederim buradan kendisine. O zaman şuradan bir ışınlanalım. Şehir çok iyi ya. XD Champions gelmiş buraya. En sevdiğim oyun. Sky bir önceki güncellemede yoktu. Bu güncellemede var. Dinleyelim. Admin bana PKX'de kontrol odası hakkında bir şey söyledi. Ama bunun nerede olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Evet, bu güncellemede de admin yok. Şimdi ne diyor? Ey! Kardeşim admini buralarda gördün mü? Onu birkaç gündür göremiyorum. Nerede acaba? Vay. Admin yok ama kendisinin heykeli var. Burada oturma yeri gibi bir şey yapmışlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hep yeni kıyafetler gelmiş. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Oo, 50.000. Bir şey diyeceğim, ben bunu 50.000'e alırım. Sonra burada tavşan yeri gelmiş. Çok tatlı. Tavşan da ağacın üstünde kamp yapıyor. Ülkede çok şey değişmemiş aslında. Ben çok şey göremedim. Aa, ateş atları mı gelmiş? Aa, kıza bak. Vay. PKX'de yazısı kırmızı olmuş. Orada ne var? Neyse. Sonra robot kıpkırmızı olmuş. Yani görebildiğim şeyler benim bu kadar. Okulda yine bir değişiklik yok. Bakın. Şuradan bir kaykayıma bineyim.
Aa, asansör kırmızılaşmış. Onu görmedim. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Şurada bir sürpriz kutu var. Onu alabilir miyiz? Tırmanarak alırız bence. Alamazmışız. Buraya böyle şeyler eklemişler. Güzel. Bir yukarı daha çıkalım. Bu arada şu anda sesi açık. Çok güzel sesi, şarkısı da. Sonra burada böyle koltukları koymuşlar. Acayip güzel. Elma. Çok iyi. Sonra buradan kaydık mı? Burada bir papatya var. Bunu aldık da bu Difoca Serenata, Serena Serenata geliyor. Kaydıraktan kayalım. Kaydık. O zaman ben bu güncellemeyi bu kadar gördüm. Daha yeni güncelledim. O yüzden tam bilmiyorum. O zaman benim bu videomdan bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Sizi seviyorum ballı çöreklerim.